Hani söz verdin ya. Gerçek aşklar simitle başlar. Kafaya bak, süpürge teli gibisin. Raga, raga. Çekemiyorlar sizi. <laughs> Evet, adına ne aşık yemeyeceğim mi? Ama nasıl göz bunlar maşallah subhanallah. I love you. Hani Terminator kafalıya benziyor. Ağır bakalım Ninja. İyi tatiller diyorum.
Ver kızan da yesin be.
İyi tatiller.
Kral ne yapıyorsun be?
Ne verelim abi? Seni seviyorum abi. Var. Almayacağınız mı? Gerçek aşklar simitle başlar. Çocuklar ağlayın da anneniz simit alsın. Var, kaşarlı var. Domatesi var, biberli var. Almayacağınız mı be? Yemeyeceğiniz mi? Hani alacaktınız? Hani söz verdin ya? Geliyorum çocuk, Terminator kafalı. Gerçek aşklar simitle başlar. Kendi onları, Çakıroğulları. İnşallah yemeyeceğiniz mi? Erikli'nin özel simitçisi diyorum. Orijinal diyorum. Yan sanayilere maydanoz. Çin mallarına maydanoz. Alacağınız mı? Harika diyorum. Kızlar ağlayın da babanız simit alsın. Yemeyeceğim mi? Geliyorum ninjalar.
Abi simit almadan para veriyor.
Evet diyorum.
Buranın neşesi.
Nasıl satıyor simitleri?
on numara beş yıldız reklam.
Tamam.
Seviyoruz seni.
Biz de seni abi. Almayacağım mı? Kız papara kafalı. Kendi onları yemeyeceğiniz mi ninjalar? Çocuklar ağlayın da babanız simit alsın. Gözlüklere bak, renkli televizyon gibisin. Yemeyeceğiniz mi? Almayacağınız mı? Çocuklar ağlayın da anneniz simit alsın. Biberli var. Almayacağınız mı? Kızlar yemeyeceğim mi be Terminator kafalı? Almayacağım mı? Kız kovboy şapkalı. Atını da çaldılar. Gözlüklere bak, ninjalar gibisin. Yemeyeceğiniz mi? Harika simit var. Kızlar ağlayın da anneniz simit alsın. Yemeyeceğiniz mi? Kelli onları. yirmi dört sene oldu. Devamlı simit satıyorum. Halkımla beraber neşelik dolu, sevinç dolu, güzel duygular yaşıyorum. Ablamlara, kardeşlerime, çoluk çocuklara, bütün herkese simit veriyorum. Bu benim e, kendi yöremize söyleyen bir şeyimiz. Çünkü biz burada e, Trakya olduğumuz için e, Trakya şivesi bizim için önemlidir. Biz Trakya şivesini kullandığımız için herkesi burada seviyorum. Çünkü biz halkımızı seviyoruz. Halkı çok seviyorum. Halk da beni seviyor. Buradan herkese Allah razı olsun diyorum. Espriler yapıyorum. Abimlere, ablalarımıza, büyüklerimize, küçüklerimize. Burada beni herkes seviyor.
Bir de şöyle var. E, benim ağzımdan simit satanlar var. Çin malları var. Kendilerini kastediyorlar. Benim gibi yapıyorlar. Gerçeği benim gibi kimse olamaz. Ben orijinalim, tekim. Benim ağzımdan simit satmasınlar. Benim esprilerimi yani daha değişik bir şeyler yapsınlar. Daha değişik bir şeyler satsınlar. Ben buradayım. Halkımla baş başayım. Onların herkese burada selamlar, öpücükler yolluyorum. Onları Keşan, Edirne, Erik'te herkese bekliyorum. İyi tatiller, iyi çalışmalar, herkese iyi sezonlar diyorum. Yemeyeceğim mi? Hani söz verdin ya. Kız Çakıroğulları. Almayacağım mı? Saçlara bak, Terminator kafalı. Seni seviyorum. Onca gumunga. I love you diyorum sana. Almayacağım. Lütfen ağlayın da babana simit alsın. Harika diyorum. Canım abim nasılsınız? I love you diyorum. I love you. Gerçek aşklar simitle başlar. Değil mi? Terminator kafalı sinemalar. Gülme, gülme ton balığı. Yemeyeceğim.